Evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu da cehennem azabından kurtuluş olan mübarek Ramazan-ı Şerif'i tamamlayarak şu Ramazan bayramına ulaştıran Rabbime şükürler olsun. Allah'ım, mübarek Ramazan bayramının bugününde ellerimizi yüce dergahına açtık. Dualarımızı ve ibadetlerimizi kabul eyle. Bu bayramı bütün Müslüman alemi için hayırlı eyle. Ey vedud olan Rabbimiz! İnsanlar arasında sevgi ve merhamet veren Allah'ım, ailelerimiz arasına huzur ve muhabbet ver. Bütün Müslüman kardeşlerimizi Allah için sevmeyi nasip eyle. Rabbim, aramızdaki her türlü küskünlük, haset ve gıybet gibi kötü ahlaktan bizi muhafaza eyle. Birbirimizi sadece senin rızan için sevmeyi kolaylaştır. Senin rızan için birlik ve beraberlik nasip eyle Rabbim. Amin.